Türkiye'nin bir tek problemi Ankara'dır. Onu söyleyeyim. Ankara Allah'ın belası bir yerdir. Yani Türk halkının başına bela bir yer Ankara'dır. Ankara'yı bir yere satsak, toptan yollasak böyle, uzaya falan yollasak bütün Ankara'yı. Tatile yollama projemiz var ama olmuyor. <laughs>
Kardeşim ve ben Tunalı'ya doğru yürürken Miso Ramen'e gidiyoruz.
Çek.
Araba sesleri çok geldiği için çok konuşmayacağım şu an ama biz ne yiyeceğiz?
Sushi, onigiri.
Sushi yemeyeceğiz orada mal.
Ne yiyeceğiz?
Ramen?
Sushi yemeyecek miyiz?
Hayır, orada sushi yok ki.
Ama Japon.
Ya ne yapabilirim? Yok, yapmıyorlar.
Ama neyse kimbap yerim ben de.
Kimbap mı yersin?
Koreli de. Evet.
Varsa yersin, yoksa bok yersin. Evet arkadaşlar, ilk durağımız olan Miso Ramen'deyiz. Gel buraya. Okuyorsunuz mu? Ha, bak şimdi okuyorlar.
Miso ramen.
Miso Ramen. Evet Hatice'cim, neler aldınız?
Spa. Ha?
Neler aldınız?
Onigiri aldım.
Evet.
Sonra ne almıştım kız? Bunto mu neydi? İsmini unuttum bekle.
Bento galiba.
Ha, bento almışım.
Bento almışsın.
Evet.
Başka ne almışsın? Hemen inceleyelim.
Tek kişilik bir servisden yemek. Ondan sonra içecek aldım.
Onigiri bir de frambuazlı limonata. Limonatayı ben önerdim zaten. Ben de ne almışım? Klasik bir ramen çorbası ve onigiri ve limonata. Favorim, spesiyel. Bir şey diyeceğim. Yemeklerimizi çekmeye çalışırken şuraya şöyle bir şey döktüm. Evet. Gerçekten harika. Ben şöyle çatalla yiyorum. Chopsticklerle yemiyorum çünkü beceremiyorum yemeği. Pardon da. Yemeğim çok güzel görünüyor. Şunlara bakın, şu onigirim. Bu ramenim ama şu an ramenin tavuklarını ve mısırlarını falan görmüyorsunuz da. Şu da limonata.
Kimchi turşu bu arada, biliyorsun değil mi?
Ha. Kimchi turşu mu? Evet. Senin de şu kimchi, şu tavuk ne o?
Bu kimchi.
Şu ne?
Bunu ben de bilmiyorum. Tavuk herhalde.
O da ramen işte. Kruvasante'ye geldik. Burası Ankara'da çok popüler bir yer. Burada var, bir de Armada'da var diye hatırlıyorum.
Öyleyim.
Biz Tunalı'da olduğumuz için Tunalı'dakine geldik.
Ay.
Ben Santella söyledim. Bu da onun böyle Sante Gelato diye bir şey söyledi.
Sante Gelato.
Arkadaşlar yemeğe başladık, kusura bakmazsanız. Çok pardon.
Ya da bak.
Çok güzel, bayağı güzel, muhteşem. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Tabağımın haline bakın. Hani o kadar tamam çok da gösterme, mide bulandırıyor. <laughs> O kadar yiyemedik ki sabahtan beri nasıl yiyeceğimizi hani böyle planlamaya ve yola koymaya çalışıyoruz. Bir de yanımızdakilerin yeme şekline baksana. O kadar düzenli.
Bak kızları göstereyim mi gizlice?
Hayır gösterme. O kadar düzenli ve o kadar hani tabaklarında hiçbir şey yok ki.
Tam şuradalar.
Beni çek beni.
<laughs>
Sen nereye çekiyorsun? Tabağı mı çekiyorsun kaç saattir sadece?
Seni çekiyorum.
0,5'i alsana.
Zaten öyle.
Ha tamam güzel. Bunun dondurmalıymış. Çekeceğim ben.
Ya hala mı çekiyorsun?
Evet çekiyorum, ne olmuş? Senin dondurmalıymış. Zaten Hatice'nin bu dünyada en çok sevdiği şey dondurma.
Gelato.
Çok iyi bir <laughs> gelato dondurmaymış.
Salsa.
Biraz sohbet edelim. Evdekiler uyuduğu için biraz sesli sesle konuşmak zorundayım. Şimdi şöyle biliyorsun ki sen biliyorsun ki bir dakika dur, bu çok parlıyor. Omzum kırılmıştı benim.
Böyle deyince çok komik oluyor. Ya aslında valiz falan taşıyabilirim şu an ama hala hani zorlamak istemediğim için kız kardeşim yardıma geldi. Biz de dedik madem yardıma geldi biraz da Ankara'yı birlikte gezelim dedik. Çünkü hani bir türlü onu Ankara'yı gezdirmek, baş başa gezmek fırsat olmamıştı böyle bir şeye. Pazar günü geldi. Bugün günlerden salı. 2 gündür biraz akrabalara takıldık. O yüzden çekemedim yani. Zaten gösterecek çok bir şey de yoktu. Kaldığımız yerde Gökçe var ya benim arkadaşım biliyorsun. Gökçe ve Özge'nin evinde kalıyoruz. Özge de Gökçe'nin ev arkadaşı ama Gökçe gitti. <laughs> Gökçe'nin evinde kalıyoruz ama Gökçe yok. Ama Özge burada. Bugün de neler yaptık? Gördünüz zaten. Miso Ramen'e gittik. Miso Ramen bir Japon restoranı. Japon yemekleri yapıyorlar. Tavsiye ederim. Sonra Kruvasante'ye gittik. Kruvasan zaten Fransız yiyeceği. Bilmeyeniniz yoktur. Kültürlenin biraz. Öğrenin yani. Biraz aydınlanın abicim. Bizim samimiyetin geldiği nokta şaka mıdır? Şaka mı? Şaka mı? Şimdi büyük ihtimalle film izleyeceğiz. Bilmiyorum yani ne yapacağız. Yarın aslında çok erken kalkmamız lazım. Çünkü yarın müzelere götürmek istiyorum. Ulus'taki müzeleri gezdirmek istiyorum. Gezebildiğimiz kadar gezeceğiz. Sonra Kuğulu Park böyle bir karanlık olmadan göstermek istiyorum. Sonra bir de Koreli'yi de yemek istiyoruz. Neden? Çünkü benim kardeşim bir Kore manyağı. Yani uzak doğu dediğim kardeşim yani. Uzak doğuyla kafayı bozmuş bir insan olduğu için nerede doğuyla alakalı bir şey var benim kardeşim kanı çekiyor. Zaten Ankara'da da buraları merak ediyordu. Bir de şu kızla biraz Türk yemeği, kebap yedirsin. Bu arada Gökçelerin evi çok güzel ya maşallah. Özge'nin evi diyeyim artık. Gökçe yok burada. Bye Gökçe. Bye. Bir de ikimiz de erken kalkmayı hiç sevmeyen insanlarız. O yüzden hiçbir işimizi zamanda <laughs> halledemeyiz. Bakalım. Taramalısın. Biraz böyle gelsene. Çoraplarını giy, üşürsün.
Sen kimle konuşuyordun?
Video çektim. Bak.
Hala mı çekiyorsun?
Evet ama seni çekmiyorum. Tara bence. Şurada falan tara istersen ama çoraplarını giy, üşürsün.
Tamam. Bye bye. Salaksın.
Arkadaşlar arkamızda Atakule'yi görüyorsunuz.
Benim burada fotoğraf çek.
Şu anda Botanik Park'tayız. Değil mi Hatice'cim?
Evet.
Biraz zor bulduk. Bu arada Hatice'nin saçlarına dün ıssız saç şekillendirme yaptık saç sosisleriyle. Çok güzel oldu bence. Uykusuzuz ya. 5'te uyuduk.
Yo ben canlıyım.
Sabah ben 5.30'da uyudum. Kaçta kalktık Hatice? Park nereye gidecek ki? Nereye gitmeliyiz?
Olsun gezelim.
Gezelim mi kafamıza göre?
Yes.
Tamam. Neyse biz 5.30'da uyuduk.
Yes, yes. I can spell it.
Sabah da 2'ye doğru kalktık. Normalde bugün erken kalkıp tüm müzeleri gezmemiz gerekiyordu ama planlarda değişiklikler yapmak zorunda kaldık ve planlarımın aksaması beni o kadar sinir ediyor ki mükemmelliyetçi bir insan olduğum için. Yani yarınki planı ya da bir sonraki günkü planı bugün aldık gibi oldu. Ya ama yapacak bir şey yok. Hacı benim çok çişim var bu arada.
I am fucking crazy, but I am free.
Oğlum tamam, botanik park işte. Botanik nerede? Hiç çiçek, çiçek, böcek yok.
Botanik de orası.
Karanlık.
İlk başı. İlk başı botanik.
Şurada da Atakule'yi görüyorsunuz arkadaşlar.
Çiçek. Ve ben.
Hamsi koydum tavaya, başladım oynamaya.
Çok korktum.
Ama çok küçük gözüküyorsun. Dur biraz.
Biraz.
Je m'appelle Elif.
Bonjour.
Sonra nasıl diyorduk kız? Fransızca dersini öğrendiğim her şeyi unuttum. Nereden geldim ben? Je me comment mıydı? Comment a İzmit.
Ich komme aus der Türkei.
Her dil var bizde abi. Biz böyle bir aile.
Evet.
Şöyle. Teşekkür ederim dostlar. Şu tarafları. Kalmadı. Yeter. Yeter kızım yeter. Orayı düzenleyen kadın ODTÜ bilgisayar mühendisi mezunuymuş.
Mane na ovu vuẹn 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 ẹnyẹ tuẹn wẹn vuẹn.
Biliyor musunuz? Ve 10 yıldır falan çalıştıktan sonra orayı böyle düzenleyip hem böyle ders çalışmalık hem böyle oturacak bir yer haline getirecekmiş. Çok tatlı bence. Bakın şurada da bir göl var minicik. İşte Ankara deniz yok diyenler utanır mı sanmam. Bir de ortak bir tanıdığımız çıktı. Çünkü Instagram hesaplarını takip edince orada gördü. Ve o kişi de bizim psikoloji topluluğuna atölye yapmaya gelmişti. Bir tane psikolog bir kadın. Onunla da arkadaşlarmış. Böyle çok tatlı bir an yaşamış olduk. Çok şirindi yani. Aşağıdan çekme gerizekalı. Benle birlikte yürü. Bak ama düşme.
Bakmayacağım lan.
Evet Hatice'cim. Kuğulu Park'tayız.
Ben kuğu istiyorum.
Çok mu hoşuna gitti?
Evet. Baksana ne yapıyor?
Ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Şurada şeyler falan var. Evi. Kuğular ve ben. Arkadaşlar Hatice'ye geliyor kuğu. Şok içindeyiz şu an.
Buraya gel buraya. Gel buraya.
Bunlar mezelerimiz. Şu tteokbokki miydi?
Tteokbokki.
Tteokbokkimizi ben yedim. Şimdi Hatice de tadına bakıyor.
Çok güzel. Hadi.
Eskiden mezeler yoktu bu arada. Bunu ses sonradan eklediler yani.
Ama Kore'de böyle her restoranda meze getiriyorlar.
Aynen. Ben Kore özel soslu tavuk aldım. Yanında ayran aldım. Hatice sen ne almıştın?
Jampong.
Jampong.
Bir de kondok.
Şefin özel şeyiymiş.
Kondok.
Kondok. O kondoku ben de çok merak ediyorum. Ben de onun tadına bakacağım.
Şeyde şey yapıyorlar. Sokakta hep denettiriyorlar.
Kondokun ben de tadına bakacağım. Bakmak istiyorum. Arkadaşlar özel soslu tavuğum geldi. Hemen bir çekelim lütfen.
Evet.
Çekiyor musun? Ama şey ya, kardeşiminki daha gelmedi, bir de ayranım da gelmedi. O yüzden şu an fakir ya.
Evet, benim yok.
Parası yok abi, o alamadı. Aşırı güzel görünüyor bu arada şu.
Ben dedim.
Şu aşırı güzel görünüyor.
Ben işi biliyorum.
Evet. Bunun ben tadına bakacağım. O da benim özel sos tavuğum.
Ben bak istedim.
Buraya en son 3 yıl önce falan gelmiştim arkadaşlar. Videoyu da sağdan izleyebilirsiniz. Ay parmağım çıkmış. Böyle bir trenimiz var.
Şu tepedeki mumlar falan o kadar manidar ki. Bir de size Dobby'yi göstereyim şöyle. Dobicik. Bu da Ruemici. Arkadaşlar aşk iksiri söyledik, şöyle bir şey geldi. Hareket falan ediyor.
Benimki kıkırmadama.
Değişik. Sen Muggle'lar için olandan mı aldın?
Yo.
Senin keyfi yok, ağla.
Büyücüler için ama kıkırdamcı bir şey.
Ama bakın çok güzel. Umarım Slytherin çıkmaz, umarım Slytherin çıkmaz, umarım Slytherin çıkmaz. Hatice'yi Aspava'ya getirdim. Yemekleri başta çekmek aklıma gelmedi ama ikimiz de çok keyifsiziz. Çünkü 3'te kalktık ve bu bizim ilk öğünümüz, ilk ve son. Ben kendimi göstermeyeyim isterseniz çünkü rujum şu an çok gidik vaziyette ama detaylı konuşacağız. Buradan çıkınca size olayları detaylı anlatacağım.
Ne çekiyorsun?
Bugün normalde müzelere gidecektik biz. Çok erken kalkıp ama olmadı. 3'te kalktığımız için. Bir de okey Ankara'yı geziyoruz ama her gün sürekli yiyip içiyoruz bir yerlerde sadece. Hani böyle değişik bir şey de olsun istedim.
Hı.
Hani müze görsün istedim biraz da.
Max.
Müze görsün istedim. Bir türlü göremedi çocukcağız. Yarın zaten son günümüz Ankara'daki.
Aslında benim buraya gelme amacım Asya yemekleri yemekti ya.
Son gün görecek. Doğru. Ama onu gerçekleştirdik.
Bir de Hogwarts'a gittik.
Onu da yaptık. Asıl istediklerini yaptık. Artık Hatice'nin dünya umurunda değil zaten.
Evet yani ben o yüzden yaptım. <laughs>
<laughs> Wow, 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 wow. Wow, wow, wow.
Benim çekiyorsun lan.
Arkadaşlar kardeşimle çok soğuk. <laughs> Yedin mi Ankara yazını? Kurt. Arkadaşlar bizim dönmemize kaç 2 gün kaldı. Bir yarınımız var yani artık.
Oğlum ne çabuk geçti ya.
Değil mi? Ve yani hala müzelere gidemedik.
Here we are.
Orada Aspava'da da biraz bahsettim zaten. Benim canım bu duruma aşırı sıkkın. Kardeşimin hiç umurunda değil. O görmek istediği her yeri gördü çünkü ama bana ne ya?
Çünkü istediğim yerlere gittim. Bunu üçüncü kez söyledik.
Benim... Evet. <laughs> Bir günde şuraları sığdırmaya çalışacağız. Anadolu Medeniyetler Müzesi, Kelime Müzesi, Resim ve Heykel Müzesi, Etnografya Müzesi. Ama ben bunların zaten ikisine daha önce gittim. Biraz hiç görmediğim yerlerde göreyim, anladın mı?
Kelime müzesine uyuyorsun bakalım.
Kelime Müzesi en güzeli, evet. Ama resim ve heykelde fotoğraf çekeceğiz. O yüzden o da önemli yani. Piyano merdivenlerindeyiz arkadaşlar. Sen de beni çek, bir şarkı çalayım hemen. Zıttırı mıttık.
Evet.
İşte iki kişi birlikte çıkınca daha güzel çıkıyor. Ben 4 yıldır Ankara'dayım. Gerçekten Armada'nın çıkışındaki piyano merdivenlerini daha yeni keşfettim. Evet arkadaşlar, Hayat Sokağı'ndayız. Armada. O çok mutlu görünüyor gerçekten.
Ne yapıyorum?
Hayatın en mutlu dakikaları.
Çektin mi?
Ah, YouTube videosu çekiyorum.
Allah'ın şey.
Şu yokuşa bakın Allah aşkına.
Eteğimin fermuarı yırtık. Her an popomdan düşecek diye korku içindeyim. Bir de montum çok ağır, çantam da. Her şey yolunda. Kavga ettik. Sus. Ankara'daki <laughs> son akşamımız. Evet Hatice'cim, şu ana kadar ne düşünüyorsun? Hatice insan içine çıkıyorsun. Ağzındaki şeyi bıraksana ablacığım. Evet. Neyse, kusurları kapatmak lazım, örtmek lazım. Sünnettir.
Neydi lan günlerde? Hemen ne zaman geldim?
Pazar geldin.
Pazar, pazar, salı, çarşamba, perşembe.
6 gün.
Yo. 4.
6 gün.
Cuma.
6 gün Hatice.
5.
Tamam, her neyse işte, nasıl yorumluyorsun? Memnun kaldın mı?
Güzeldim.
Memnun kaldın mı?
Evet, beğendim.
Favori yerin neresi oldu?
Hogwarts.
Hogwarts Cafe. En sevmediğin gitmesek de olur dediğin yer.
Müzeler. Ama en beğendiğim müze de resim heykel, evet.
Resim heykel etnografyaydı.
Etnografi azdı.
Kelime Müzesi'nden...
Ama içi çok güzel, sipsiyah.
Ay. Peki Ankara'ya gelmek isteyenlere, okumak isteyenlere falan ne söylemek istersin?
Okumayın. <laughs> Şaka şaka, Ankara güzel bir yer. Tam öğrenci şehri dedikleri gibi. Abartmıyorum.
Dedikleri gibi öğrenci şey. <laughs> Peki buna nasıl kanaat getirdin tam olarak?
Evet.
Yargı merci olarak.
Yani rahat. İnsanlar böyle çok sevecen. Kimle karşılaştım herkes gülümsüyor.
Sevecen mi? <laughs> Güldüm.
Benim tanıştığım kişiler en azından.
Evet. Aynen. Evet, 3 tane kurye geldi.
Sıra.
<laughs>
Evet. <laughs> Hepsi dedim ki. ODTÜ'lü birisiyle karşılaştık ya botanik bahçede.
Evet. O abla çok tatlıydı.
Evet, o tatlıydı.
Çok şekerdi, evet. Ama ODTÜ'lü olduğu için şimdi. <laughs> Şaka şaka.
Ay adım atsan her yer ODTÜ'lü harbi ya. Bıktım.
Öyle değil, saçmalama. Bir tane kişi gördük sadece.
Yo, hayır.
Bir tanesi yanında oturuyor.
Yo, otobüs durağına gittik, arkadaşım çıktı.
Ha doğru, evet. Arkadaşımla karşılaşmıştık durakta.
Öyle bu boş yapıyor.
Bir sohbet edelim ya. Böyle bir sohbet etmek geldi içimden. Bir şeyler anlat.
Hepsini koyacak mısın?
Oversharing. Yani yo. Böyle işte.
Allah belasını versin bazı kişilerin.
Bakalım şimdi yarın ne alaka? Şimdi biz yarın döneceğiz. Ben çok üzgünüm.
Ben hiç toparlamak istemiyorum.
Sen hala valizini gerizekalı.
Yo, ben hazırla. Sen hazırlamadın. Sen hazırladın mı?
Sen valizini hazırlamadın.
Sen hazırladın mı?
Evet.
Ne çabuk.
Burada işte. Sen duştayken yaptım.
Oha.
Embesil.
Tamam, ben hemen sıkıştıracağım sanki. Ne olacak? Dur, kötü gözüküyoruz.
Bu ne be?
Sen bunu mu YouTube'a koyacaksın?
Çirkin. Ne olacak ya, bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, döneceğim için üzgünüm ama bir yandan da 3 hafta boyunca yatacağım için bir yandan da mutluyum çünkü bu dönem beni gerçekten çok hırpaladı.
Ben ders çalışmam gerekiyor.
Arkadaşlar biz şimdi videoyu kapatalım artık.
Hani oversharing yapmadık ki.
Üf, tam boşver. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videolarımızın devamı için beğenip kanalıma abone olun lütfen.
Bogomolita. Böyle ODTÜ'ye girin.
Seviyor musunuz vloglarımı? Doğru söyle. Seviyor musun? O zaman abone ol kardeşim.
Yani.
Böyle bak, şurada eyeliner var, burada yok.
Boşuna bakıyorsun. İzleyip çıkma.
Ha, bir zahmet çıkma yani.
Yani.
Hadi görüşürüz. Öpüldün. Bay bay.
Bye.